Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün şöyle düşündüm. Bazen Facebook gruplarına üye oluyorum. Oradaki sorulara da cevap yazmaya çalışıyorum fırsat buldukça. Onlarda öne çıkan bazı soruları beraber değerlendirelim. Hem neler paylaşılmış onları görelim. Hem de elimizden geldiği kadar sorulara cevap vermeye çalışalım. Ee, arkadaşlar asgari ücrette bir artış olursa bizim ders ücretinde bir değişiklik olur mu diye birisi sormuş. Daha önce de bununla alakalı bir video çekmiştik. Hatırlarsanız bir site vardı. E, o siteden bahsetmiştik. Usta öğretici ücret diye yazdığınızda çıkıyordu hesaplama. Bu siteden e, arkadaşlar yaklaşık olarak bu kanalda diğer videoya da bakabilirsiniz. Şu anda yirmi sekiz lira olan e, ücretimizin e, kırk lira civarına çıkacağını söylemiştik. Tabii ki tahmin, e, ileride ne olur ne değişir onu zamanla gösterecek. Şu anda gündüz saati olarak hesapladığımızda bir saat ücretin yirmi sekiz otuz beşe geldiğini, ama diyelim ki enflasyon farkı olarak da bir şeyler hesaplattırdığımızda Temmuz ayında bunun yaklaşık olaraktan otuz dokuz kırk lira civarına geldiğini söylemiştik. Böyle bir soruya cevap vermiş olalım. Başka e, modül değerlendirme çizelgesi doldurulmuş örneği var mı? Bu soruya cevap veremeyiz. Evet. Şurada merhaba usta öğreticiler öğretmen evlerinden faydalanabiliyor mu diye bir soru sorulmuş. Arkadaşlar öğretmen evlerinden faydalanma durumu biraz değişik. E, kamu personelleri e, öğretmen evinden yararlanabiliyor. Öğretmen olmak da tam bir şart değil aslında. Kamu personeli olmak genellikle öğretmen evlerinde bir indirim gerekçesi. Onu kimlikle belirttiğinizde e, vatandaşlara da e, şeylere de öğretmenlere de kamu personellerine de yararlanma hakkı veriyor ama ücretlerde bir farklılık oluşuyor. İşte diyelim ki yüz liraysa yüz on lira, yüz yirmi lira gibi dışarıdan vatandaşa e, öğretmen evleri açık. Tabi dediğim gibi bu ücret konusunda bir farklılık oluşuyor. Sorularla devam edelim. Başka ne sorulmuş bakalım. Erzurum Merkez ilçesinde kurs açan var mı? Onlar cevaplamışlardır. Maaşlar ne zaman yatar diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar maaşları ben hazırladım, gönderdim. Maliyeden gelmesi gitmesi derken bayramdan önce muhtemelen yatar diye düşünüyorum. Ama süreç sabit değil. Her ilde farklı. Yapılıp teslim edilmesi ve ödeneğin gelip bankayla olan anlaşmaya göre bu birazcık değişebiliyor süreç. Eğitici ders ücreti ne kadar oldu diye sormuş arkadaşımız. Ona az önce cevap vermiştik.
Bir soru mu? He, hamile olan bir öğretmenimiz böyle bir şey demiş. Arkadaşlar bu, bu tip sorular çok geliyor. Bunlar kendi kurum e, idarecileriyle daha kolay çözülebiliyor. Ben ne desem boş. E, idarecilerin tabii ki farklı gerekçeler gösteriyor. Direkt sebep bu mudur, başka sebep var mıdır? Bu hocamızı tabii ayrıntılı dinlemek lazım. Burada çok yoruma girmeyelim. üç günlük rapor ücretimizi nasıl alabiliyoruz diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar bunları kanalda paylaştım. Şöyle yapabilirsiniz mesela. YouTube'u açarsanız, Fatih Ulukaya yazarsanız burada videoları göreceksiniz aşağı doğru. Bunların içinde arkadaşlar aşağılara doğru arama yapabilirsiniz. Birçok konuyla alakalı video paylaştım. Bu raporlar da bunlarla alakalı göstereyim. Fatih Ulukaya yazısının üzerine basıp sonra da videolar kısmına gelirseniz, buradan aşağı doğru da inerseniz arkadaşlar bu konuyla alakalı videolara ulaşabiliyorsunuz. Arkadaşlar birçok konuyla alakalı gelen sorulara cevaplar hazırlamaya çalıştım. Bunlardan birisi de o raporlar konusu. Şu kısımda rapor ücreti kimler alabilir, kurumlar raporu nasıl onaylar? Bu videoyu izlemenizi öneriyorum. E, sorulara bakalım yine. Bayram tatili kaç gün oldu? Arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Bayram tatili için e, bildiğiniz üzere geçenlerde bir açıklama yayınlandı. E, Temmuz ayında bizim şu anda şöyle takvimden de bir bakayım ben. on üç ve on dört e, Temmuz şu an tatil değildi. O da tatile katıldı. on üç on dört Temmuz'u göstereyim. Şurasından bahsediyorum. Yani şu dokuz ondan başlayıp on üç on dörtte dahil olan kısımda e, artık tatil. E, bildiğiniz üzere kurslar o dönemde yapılmamış maalesef, sadece ücretler yatmıyor. dokuz gün diyebiliriz. Hafta sonlarını sayar, saymazsak ise orada Arefe gününü saymak zorundayız. yedi gün falan tatil var. on bir ay çalışıp bir ay izin yapabiliyoruz ya. O bir ay izin herhangi bir ay çalışmasam olur mu? Yoksa o ay belli mi? Bu arada görev yaptığım yer on iki ay yatılı kurs. Arkadaşlar buna şöyle bir şey diyebiliriz. Şimdi halk eğitim merkezleri genellikle Ağustos ayında çıkış verirler. Neden? Çünkü başvurular o dönemdedir. O ara tekrardan listeler güncellenir. Hem de orada bir ay çıkışı o ayda değerlendirmek gerekiyor. Ee, yani genellikle Ağustos ayı çıkış ayıdır. Ama sen mesela Temmuz ayında başladıysan, daha yeni kursa başladıysan senin için büyük bir hak kaybı gibi görünüyor. Fakat S G K sistemiyle e-yaygın sistemi uyumlu çalışıp da hani kaç ay çalıştığını bize gösteremediği için bunu genellikle Ağustos'ta çıkış veriliyor ama toplamda bir yıl içinde on iki ay çalışamıyorlar, on bir ay görevlendirilir diye biliyorsunuz yönetmelik var, göstereyim onu da.
Bunu incelemek isterseniz Hayat Boyu Öğrenmenin sitesine girip politikalara girip oradan mevzuata girip yönetmelikler başlığına geldiğinizde usta öğreticilerin çalışmasıyla alakalı yönetmeliğe ulaşabiliyorsunuz. Şurada zaten şu başlığı okumanızı istiyorum. Ücretli usta öğretici başvuruları her yıl Ağustos ayı içerisinde alınır. E-yaygın sistem üzerinden yapılır gibisinden. Burada yedinci maddede açıklamalar var. Aradığımız maddede şurada. Ücretli usta öğreticiler bir mali yıl içerisinde on bir aydan fazla görevlendirilemez denilmiş. Bu madde gereğince on bir ay çalışıp bir ay ara vermek durumunda oluyoruz diyelim. Devamında arkadaşlar usta öğretici başvuruları ne zaman başlıyor diye soruldu. Az önce cevapladık. Ağustos ayı içerisinde ilan edeceğiz. Arkadaşlar kanalda da size bu konuyla alakalı bilgiler vereceğiz. Kurban Bayramı dahil edildi. Peki Kurban Bayramı'ndan sonraki hafta sonu on altı on yedi Temmuz dersleri tatile mi denk gelecek? Arkadaşlar bu tatil konusu on altı on yedi konusu ileride daha net açıklayacağız. Şimdilik o konuyu açık bırakalım. Merhaba, halk eğitimde kurs açabilmek için beş yıllık sigorta aranıyor mu? Arkadaşlar böyle değişik sorular geliyor. Bunları kimseye sormanıza gerek yok. Hayat boyu öğrenme modüllerine gireceksiniz. Bunu bütün videolarımda neredeyse anlatıyorum. Burada açacağınız herhangi bir kursun şartlarına bakacaksınız. Hemen bakalım. Örnek veriyorum. Diyelim pike dikimi. Pike dikiminin modülünü görüntüledim. Şöyle bir şey açıldı. Şimdi kimler açabiliyormuş bakalım. Arkadaşlar her modülün farklı eğitimci nitelikleri belirlenmiş. Şimdi diyor ki el sanatları teknolojisi, giyim üretim teknolojisi, alan öğretmeni olarak atananlar bir. Atanmış öğretmen. Emekli alan öğretmenleri, alan öğretmeni atanmış, emekli olmuş. Alan öğretmeni olarak atanabilecek nitelikte ama atanamamış, atanamamış öğretmenlerden olacak diyor. Bu alandaki e, kamu şey öğretim üyeleri, sonra bu giyim üretim teknolojisi alanına kaynak teşkil eden yüksek öğretim programları. Bunları internete yazarsanız çıkıyor. Yani giyim üretim e, teknolojisi alanında kaynak teşkil eden hangi fakülteler varsa. Geldik. Burada da el sanatları teknolojisi ve giyim üretim teknolojisi ile ilgili ön lisans programlarından mezun olmuş. Alanında en az bir yıllık deneyim. Bak, ön lisansta bir yıl deneyim. Tekrar ediyorum. Bu sadece bu modül için geçerli. Mesleki ve teknik eğitim veren ortaöğretim kurumlarının el sanatları teknolojisinden yani meslek liselerinden mezunsa üç yıllık mesleki deneyim. Yani ön lisansta bir yıllık mesleki deneyim olma şartı var bu kursu açabilmek için. Meslek lisesi ise üç yıllık şart var demiş olalım. E, peki başka bir kursta başka bir şey olabilir mi? Evet, bakalım başka bir kursa. Bu da başka bir kursun içeriği. Usta öğretici bu programla ilgili modül ve yeterlilikleri almış olmak yeterli. üç yıllık deneyim aramıyor mesela bu. Bunun gibi kurs programları altında bakacaksınız. Şöyle bakacaksınız.
Örnek veriyorum, buradan geleceksiniz, hangi alansa sizin alanınız onu seçeceksiniz. Mesela din eğitimi diyelim. Din eğitiminde diyelim ki aile hayatı diye bir modül var. kırk sekiz saatlik bir modül, görüntüleyelim. Bunu kimler açabileceğini siz kendiniz buradan eğitimcilerin niteliklerine bakarak göreceksiniz. Hemen bakalım. En altlara doğru gidelim. En son İlahiyat Fakültesi, İslami İlimler Fakültesi Enstitüsü mezunları demiş. Sonra İlahiyat Ön Lisans programında mezun olanlar demiş. Arkadaşlar İmam Hatip Lisesi mezunları bu kursu açabiliyor mu derseniz açamıyorlar. Nereden? En ön lisansta bitiyor. İlahiyat ön lisans programında mezun olanlar açabiliyor. Tabi İmam Hatip Lisesi mezunlarının açacağı kurslar da burada var. İşte e, onlar da Elif Ba falan diye geçiyor. Çok ayrıntıya inmeyelim. Bunlar da yine modüllerden bakılabilecek şeyler. Yani şu beş yıllık sigorta davası bazı modüller için geçerli olabilir ama o baktığımız modüllerde öyle bir şey yoktu. Dediğim gibi siz araştırın, siz bakın. Acaba bizlerin maaşlar Temmuz ayı zam kapsar mı, ne olur? Az önce cevap verdik. Temmuz ayında öğretmenlerin e, maaşlarına gelen zam doğrultusunda usta öğreticilerin ücretleri de artacak. Arkadaşlar usta öğreticilerin indirimli karttan faydalanması için, evet, bu illere göre değişecek bir kurum. Bazı Adana'dan falan alanlar var. Ankara'da yokmuş öyle bir şey gibi şeyler var. Yaz kursu için çağrıldım. Ders ücretleri ne kadar? Gene az önce gördüğümüz gibi Haziran için yirmi dokuz yirmi sekiz civarı, e, Temmuz zammından sonra o kırk liraya doğru gidecek. Okulda üç aylık kurs açıp devamı gelen var mı? Şu an okul müdürü üç aylık olarak sınıf verebilirim dedi. Arkadaşlar e, yaz dönemi sonunda bazı okulların sınıf sıkıntısı olduğu için tabii ki okul müdürleri bazen e, olumlu olumsuz cevaplar verebiliyor. Mevcut durumu e, değerlendirmek şartıyla. E, he, sendika ile alakalı soru, bir yöneticimiz Erkan Demir bu, bunlara cevap vermiş burada. Genel şu, sendikaya üye olup olmama. Arkadaşlar sendikaya üye olmak ya da olmamak burada şu an için hani tercihe bırakılmış bir şey. İleride ne olacağına dair e, çok da net kimsenin bilgisi yok. E, İlk önce onaylandı, sonra reddoldu. Son durumda ne olur onu, hani bu sendikaya üye olduğun eşittir kadro aldığın gibi algılanan bir durumsa bu böyle bir şey şu an için söz konusu değil. İleride ne olacağını zamanla göreceğiz. Evet, paylaşımlar var gene. Yaz kursu usta öğretici başvuruları başladı mı? Arkadaşlar başladı ve dediğim gibi şu YouTube kanalına girip buradan özet ve normal anlatım var iki tane. Bunlara bakabilirsiniz. Yaz kurslarına nasıl başvuracağınızı. Aslında bu videolar kısmına geldiğinizde aşağı doğru da indiğinizde birçok kursa nasıl başvuracağınız var. Olgunlaşma Enstitüleri yakında gene başvurularını açıyor. Bunu izleyin. Burada da Olgunlaşma Enstitüsü'nden birisiyle röportaj yapmıştık. Ee, Ahmet hocamız da o bize bilgilendirmişti. Başvurular nasıl yapılır yeni videosu burada vardı. Daha yeni videosu bu seneki değişikliklerle olan aç, at, atarım diye düşünüyorum yakın zamanda. Birçok konuyla alakalı bilgiler var burada.
Arkadaşlar bakalım on iki dakika olmuş. Biraz daha cevap verelim. Şu an kırk saat çalışan usta öğretici toplam kaç T L maaş alıyor? Arkadaşlar e, bunu şöyle cevap verelim. Şöyle diyelim. Temmuz biraz sorunlu bir ayda. Haziran için konuşalım. Arkadaşlar beş, on, on beş, yirmi iki gün var. yirmi iki gün sekiz saat çalıştıysa usta öğretici yüz yetmiş altı saat derse girmiş demektir. Az önceki hesaba göre de yirmi dokuz desek bunun hesabına beş bin yüz dört lira alacak diyebiliriz. Bunu buradan da hesaplattıralım. Şu zammı iptal edelim. Ee, az önce de yüz yetmiş altı gibi bir rakamdan bahsetmiştik. İşte hesapladığımızda usta öğretici şu anda kesintilerle beraber yaklaşık dört bin sekiz yüz yetmiş iki lira çıktı. yüzde on beş gelir vergisine girdiği için diyelim. Yani arkadaşlar dört bin iki yüz geçtiği andan itibaren vergi, vergiye giriyor biliyorsunuz. O gelir vergisi yüz on lira kesiliyor, prim kesiliyor işte. Normalde şu kadar para alması lazımken vergilerle buraya doğru geliyor. Yani kırk saat çalışan bir usta öğretici gün bazında değerlendirirsem bu civarda bir para alıyor. Burada hesaplayanlar da var. Konya ile alakalı bir soru, buna cevap veremeyelim. Bu Ankara. İlk defa öğretici olarak görev alacağım, maaş vesaire nereye yatar? Banka borcum var, haciz hemen konulur mu arkadaşlar? Şimdi şöyle söyleyelim. Hacizler ilk aydan itibaren hemen devreye giriyorlar. Yani icra daireleri devreye giriyor. Ee, bize yazılar geliyor. Yazı geldiği an eğer ki maaş henüz yapılmamış ise icra kesintisini yapıp ele geçen parayı ona göre ödüyoruz. Yani icra dairesinin yazıyı bize ulaştırdığı tarih çok önemli. Eğer ki maaştan önce ulaştırdıysa sizin sigorta girişinizle beraber geliyor. Ücretiniz e, icra kesildikten sonra ödenmiş oluyor. Dörtte bir oranda kesilerek ödeniyor. Ee, özel bakım evlerindeki ücretleri sormuş. yüzde yirmi beş fazla olabiliyor ama o oradaki usta öğreticinin durumuyla alakalı. Birden fazla ilçeye başvurabiliyor muyuz? Arkadaşlar bundan çok bahsettik. Evet, birden fazla ilçeye başvurabiliyoruz. Her ilçenin de farklı kriterleri olabiliyor. Bazı ilçeler başvurduktan sonra yüz yüze görüşmek istiyorlar, evrak istiyorlar. Bazıları direkt kabul ediyorlar. Ama birden fazla ilçeye, ilçeye başvuru yapabiliyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Ee, usta öğretici haklarını arıyor diye Twitter gündem oluşturuyor arkadaşlarımız.
Arkadaşlar şu sorunun cevabı biraz Tokat için farklı, başka il için farklı olabiliyor. Şimdi bizler şöyle düşünüyoruz. Müdür yardımcısı şunu yapmıyor. Müdür yardımcısı ya da müdür gelen talebi alıp birebir harfiyen uygulamıyor. Müdür yardımcısının, müdürün buradaki görevi dersi planlamak. Planlamak şu demek. Sen daha önceki edindiğin tecrübelerle, ortamdaki işte öğrenci profiliyle, ne bileyim katılımcıların yaş grubuyla, kursun tipiyle, mesela spor kursları için ayrı, müzik kursları için ayrı uygulamalar olabiliyor. Planlama şu demek. O gün orada kaç saat ders yapılabilir? Onu bir analiz ediliyor. Mesela diyelim ki bir müzik kursu. O müzik kursu sekiz saat yapılabilir mi? Piyano kursu ya da ne bileyim gitar kursu sekiz saat yapılabilir mi? Aynı yaş grubuyla sabah sekizden akşam dörde kadar gitar çalışabilir mi? İki tane grup olursa dört dört olabilir mi? Bunların planlaması müdür yardımcısı yapar. Ya da bir kişi sekiz saat boyunca basketbol oynayabilir mi? Voleybol oynayabilir mi? Burada grupları bölebiliyor mu? Yeteri kadar öğrenci var mı? Bunların görüşmesini yaptıktan sonra müdür yardımcısında bir şey oluşuyor. Yani düşünce oluşuyor. Diyor ki bu kurs şu kadar olur, şu saatlerde olur, köyde olursa böyle olur, merkezde olursa böyle olur. Bunun analizini Halk Eğitim kabul eder mi değil. Aslında o kursa göre senin hangi kursun varsa hocam ona göre Halk Eğitim Merkezi değerlendirecektir. Yani bu soru her branşa göre farklı cevap içeriyor diyelim. S G K'ya başvuracaksınız hocam geriye dönük eğer sigorta priminden bahsediyorsanız. E-Yaygın'a not ve devamsızlık telefondan girilmiyor, bilgisayardan mı girmeliyim? Arkadaşlar telefondan da aslına bakarsanız biraz zor oluyor ama giriliyor. Gene ben bununla alakalı da bir video hazırlamıştım. Bunu mutlaka izleyin derim. E-Yaygın devamsızlık girişi nasıl yapılır? E-Yaygın not girişi nasıl yapılır? Bu iki videoyu da izlemenizi öneriyorum. Kısa videolar zaten. Bunlara göz atın. on yedi dakika olmuş. yirmi dakika olsun, sona erdirelim diyordum. Arkadaşlar ben yeni belge aldım ve ne, nereden nasıl kurs başvurusu yapabilirim? Bu soru yeni bir kurs başvurusu, kursu öğrenci olarak başvuru yapılacaksa e, ayrı bir cevap içeriyor. Eğer kurs nasıl açılırsa, halk eğitim kurslarına nasıl başvurulur? Bu modülü, bu videoyu izleyin arkadaşlar. Nasıl başvuracağınızı. Eğer kurs nasıl açılır, halk eğitimde kurs nasıl açılır videosunu izleyin. Bu iki video da bu kanalda var. Onlara bakın demiş olalım. Bilgisi olan cevap verirse sevinirim. Bugün bir arkadaşımız Yenilemiş kursu yenilenmemiş, gerekçe bütçemiz bitti denmiş. Bu <laughs> ilginç olmuş. Bütçemiz bitti değildir de başka bir sebep vardır ya. Yani arkadaşlar bazen ilk duyduğumuz şey doğru olmayabiliyor. Ben birçok örnek yaşadım bununla alakalı. Dediğimiz kelimelerin aslında demediğimiz anlamlarının çıkarıldığına şahit olduk. Bütçe, devletin bütçesi, yani Allah'a çok şükür devletimiz var oldukça mümkün mertebe böyle bir bütçe sıkıntısı olmayacak inşallah diyoruz. Ama şu anda bize öyle bir şey gelmedi. Başka bir şey denmiş olabilir. Yanlış anlaşılma olmuş olabilir diyelim. Kur'an kursu açacağım. Kurs günü ve saati diyor. Oraya hafta içi on saat, saat on ile üç arası yazdım. Öğlen oluyor. İlk defa açacağım. Arkadaşlar burada da değerli bir hocamız var. Ee, o hocamızın hazırladığı kursplan nokta com sitesinden yararlanabilirsiniz. Ben burada da gene onunla alakalı da bir video hazırlamıştım. Kurs planı sitesinden nasıl plan çıkarılır diye. Oradan bakın. Ee, şurada görülüyor. Hem kurs planı sitesinden ücretsiz plan nasıl hazırlanır diye bir videomuz var. Ona bakabilirsiniz. Arkadaşlar bunun alanla alakalı birçok sorunun aslında cevabını tek tek vermeye çalıştım. Ee, bazılarını bir yıl önce verdim. Bazılarını daha yeni açıyorum. E, alanla alakalı birçok zamanınız oldukça izlemenizi öneriyorum buradaki videoları diyelim. Evet, başka ne demiş arkadaşlar? Şurada. Arkadaşlar az önce verdiğim cevabı bu arkadaş için tekrarlıyorum. Modülü açıyoruz. Modülden giyim üretim alanını seçiyoruz. Buradaki branşları tek tek inceliyoruz ve bu branş, branşların içinde hangisi size uygunsa, mesela giyim üretim teknolojisindeki her modül için tek tek, mesela bir artistik çizim ve drapaj üç yüz altmış sekiz saatlik bir modül arkadaşlar. Uzun bir modül. Burada eğitim niteliklerini inceleyeceksiniz. Yani tek bir cevap yok bunun. Her modülün ayrı. Ee, eğitimcisi giyim üretim teknolojisi alanında usta öğretici, teknisyen ve meslek alanından yararlanır demiş. Yıldan bahsetmemiş ilk etapta gördüğümüzde bu arkadaşın sorusunun cevabı olsun. Merhaba, M E B'de kadrolu öğretmen halk eğitimi kurs açmak isterse illa kadrosunun bulunduğu şehirde mi açmak zorunda? Öyle bir zorunluluk yok. Ee, nasıl açmak isterse o başvurusunu buradan yapıyor. Kadrolu öğretmenler nasıl başvuru yapacak diye videomuzda burada gene mevcut, ararlarsa arkadaşlar bulacaklardır diyelim. Modül sınav sorularına nereden bakıyorsunuz? Genellikle kendimiz hazırlıyoruz diyebiliriz. İyi günler. Bu özelden bir soru sormuş. İlk yardım kursu kaç gün kaç hafta sürüyor halk eğitimde bir kurs? Ehliyet kursu hocalığı çalışmak için halk eğitimine bağlı olarak mı çalışıyor? Halk eğitime bağlı değil. Bu da modüllerden bakılması gerekiyor. Arkadaşlar halk eğitim kurslarına nasıl başvurulur videomu kesinlikle izlemenizi öneriyorum. Bu videoda Genel bir ayrıntıdan bahsettik. Halk eğitim kursları nasıl açılır ayrı. Halk eğitim kursları nasıl açılır ayrı. Bir de halk eğitim kurslarına nasıl başvurulur var şu. Burada da başka başka yani açılacak ilk yardımdır, şudur budur kurslarla alakalı nasıl başvuru yapacağımızı anlattım. Mutlaka bunu izlemenizi öneriyorum. Twitter'da destek diyor. Evet. Arkadaşlar gençlik sporla alakalı biliyorsunuz bir alımlar oldu, başvurular oldu. Umarım kaçırmamışsınızdır. Onu ben çok iyi takip edemedim ama bilgi edindiğimde sizle paylaşacağım diyelim. Sosyal hizmetler lisans, ilahiyat ön lisans mezunuyum. Arkadaşlar başvurunuzu yapabilirsiniz. Başvuru modülünü inceleyin. Başvuru videosunu inceleyin. Ona göre başvurunuzu yapabilirsiniz demiş olalım. Evet. Buradan başka da arkadaşlar bu şekilde ilerleyen günlerde on üç Haziran'da kaldık. Başka e, Usta Öğretici Facebook sayfalarından da gelen soruları cevaplayalım birlikte. Şimdilik hepinize hayırlı günler. Çalışmanızda başarılar. Sorular olursa alta yazın. Mümkün oldukça cevaplamaya çalışırım. Hayırlı günler diliyorum.